Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar.
Gigante.
Krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız?
Let me take you to the
Bugün yılbaşı kampanyası hakkında sizlere bilgiler vereceğim. O yüzden bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın diyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce geçtiğimiz günler bildiğiniz üzere Türkçe spiker modu hakkında sizlere bilgiler vermiştim. Arkadaşlar bugün Türkiye'de ilk bakın Türkçe spiker e, yaması buldum mobile uyumlu arkadaşlar. E, hatta seslendireni de Hasan abi arkadaşlar. Bununla alakalı bir bilgilendirme videosu gelsin mi gelmesin mi yorumlara yazın. Eğer güzel bir istek gelirse bugüne bile yetiştirebilirim arkadaşlar. Bu video güzel bir like patlaması gelirse bugüne bile dediğim gibi yetiştirebilirim. O yüzden arkadaşlar isteyen herkes hemen bir like atsın. Bakın mobile uyumlu ve Hasan abi seslendiriyor. Eğer dediğim gibi güzel bir like patlaması gelirse bu videoya bugüne bile yetiştirebilirim diyorum. Arkadaşlar ikonik paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız sizler çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum ve hemen konumuza geçiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen sene e, yılbaşı ödülleri part part verilmişti ve beş parttan oluşuyor ve birinci partı hemen böyle geçen sene verilen ödülleri söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar bu sene neler verilebilir yani ödül olarak hemen onları geçeceğim, görselli bir şekilde anlatacağım. O yüzden atlamadan zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın diyorum. Ee, geçen seneki ödülleri neden söylüyorum? Çünkü arkadaşlar aşağı yukarı aynı ödülleri veriyor Konami her sene. O yüzden bir geçen seneki ödülleri söyleyeyim dedim. Ve arkadaşlar geçen seneki ödüllerinin bölüm birinde ne vermiş bakalım. Efsane koleksiyoncu kutusu geliyor diye bir başlık atmış round birde arkadaşlar. Kampanya sırasında Legends e, Amerikan koleksiyoncu kutusundan efsaneleri mevcut olacak diyor. İşte bu hafta yer alan efsaneler. Bakın e, arkadaşlar yılbaşı ödüllerinde efsaneleri bol bol amat veriyormuş Konami. Ve arkadaşlar efsaneleri neler varmış hemen bakalım. Batistuta, Roberto Carlos, e, Salas ve Zamorano varmış arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımızda dönemler falan söylüyor. Zaten geçen sene iki bin yirmi yılında verildi arkadaşlar. <laughs> Yani bu sene oluyor. Yani iki bin on dokuz yılının sonlarında, yani iki bin yirmiye gireceğimiz e, aylarda falan verildi. <laughs> O konulara fazla girmeyelim. Özel giriş kampanyası arkadaşlar Legends e, özel giriş kampanyası vermiş. Bakın arkadaşlar giriş kampanya ödülleri de verebilir. Yani bedavadan zaten bunları ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim.
Kampanya sırasında MyClub giriş yaparak Legends yani efsane bu özel temsilci alacaksınız diyor. İşte bu e, hafta yer alan efsaneler arkadaşlar. Yani ef-, bu özel temsilci bedava efsanenin içinde yer alan oyuncular kimler, kimler varmış? Beckham varmış, Oliver Kahn varmış, Nedved varmış arkadaşlar. Vieira varmış ve Ronaldinho varmış. Bakın herkese içinde Ronaldinho olan bedava efsane top açılımı vermiş. İnşallah bu sene de verirler diyorum. Hemen şöyle arkadaşlar round ikiye geçelim. Round ikide arkadaşlar efsane koleksiyoncu kutusu geliyor demiş. Kampanya sırasında Legends yani Worldwide kulüp koleksiyoncu kutusundan efsaneler mevcut olacak diyor. İşte bu hafta yer alan efsaneler: Cole, Beckham, Yorke, Oliver Kahn, Nedved, Vieira ve Ronaldinho arkadaşlar. Bu efsanenin içinde de Ronaldinho'yu vermiş. İnşallah bize de bir Ronaldinho verirsin be Konami diyorum. Çünkü Ronaldinho'yu çok istiyorum arkadaşlar. İnşallah bu top açılımları arasında arkadaşlar, yani, yani efsane top açılımları arasında Maradona'yı da verir be Konami. İnşallah verir ve bizleri çok sevindirir diyorum. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar ne vermiş? Özel giriş kampanyası olarak bir tane siyah top vermiş. üç haftalık e, dönem sürecek diyor siyah top için. Hemen maç değil pardon. E, maçlarda üç kat daha fazla D P diyor arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Round üçte ne vermiş bakalım. Arkadaşlar round üçte de bedava efsane vermiş. Ayrıca bir özel, e, özel temsilci aracılığıyla sözleşme imzalayan bir oyuncu kazanabileceksiniz diyor ve oyunculardan ne varmış? Recoba varmış arkadaşlar. Adriano varmış. Vallahi cidden Adriano da oyundan silindi arkadaşlar. Keşke o da olsaydı. Güzel bir isimdi. Yükselen şutlar falan efsaneydi Adriano'nun da. Çok sevdiğim bir efsanelerin arasına giriyordu. Zanetti vardı arkadaşlar. Pardon, Zanetti varmış ve Maradona vermiş arkadaşlar. Bu e, bölüm üçte de Zico vermiş. Hemen sağ tarafa da zaten koydum arkadaşlar ekranda. Özel giriş kampanyası vermiş arkadaşlar. Siyah top güzel isimler vermiş. Yani güzel ödüller vermiş round üçte de. Hemen şöyle round dörde bakalım. Round dörtte arkadaşlar özel giriş kampanyası bir tane siyah top vermiş ve kampanya sırasında MyClub'a giriş yaparak siyah top temsilcisi alacaksınız diyor. Bu hafta üç haftalık giriş kampanyasında son hafta sakın kaçırmayın diyor. Ee, kesin bağ, e, tamam buraları geçelim. Giriş kampanyası başlıyor. Bakın arkadaşlar giriş kampanyası yani bildiğiniz üzere biz e, oyuna giriyoruz. Atıyorum MyClub giriş kampanyasını seçiyoruz ve haftalık yüz MyClub parası kazanıyoruz ya. Aynı onun gibi bize giriş kampanyası ödülleri veriyor Konami ve o ödüllerde biraz değişiklik oluyor ve Konami bakalım bu giriş kampanyasında bize ne vermiş. Kampanya ikinci tur sırasında her gün giriş yaparak e, aralarında beş yıldız yetenek avcısı ve beş yüz MyClub parası gibi ödüller bulunduğu çeşitli ödüller kazanabileceksiniz diyor. Ee, dönem arkadaşlar görüyorsunuz ne, neler vermiş. Sözleşme yenileme bileti vermiş on tane. beş yıldız yetenek avcısı vermiş bir tane. Özel D P antrenörü vermiş on tane. Beceri antrenörü vermiş on tane. Pozisyon antrenörü vermiş on tane. MyClub parası vermiş. beş yüz MyClub parası vermiş abi.
Sözleşme yenileme bileti vermiş on tane arkadaşlar ve yetenek avcısından beş yıldızlı takımı da Bayern Münih'miş. Abi beş yüz MyClub parası ne demek ya? İnşallah yani bu ödüller bizi gittikçe daha çok heyecanlandırıyor arkadaşlar. İnşallah gene böyle güzel ödüller alırız diyorum. Çünkü çok güzel olmuş ya. Geçen sene neler vermiş böyle Konami ya. Okudukça daha çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir diğer ödülümüze geçelim. Arkadaşlar bu turda yani beşinci tur son tur. Bakalım son turda Konami ne ödüller vermiş. Şenlik sezonu giriş kampanyası başlıyor. Bu kampanya beraberinde bir dizi farklı ödüller getiriyor yazmış. Böylece kaçırmak istemeyeceksiniz. Bir beş yıldızlı gözcü yani arkadaşlar beş yıldızlı yetenek avcısı verecekmiş Konami. Ve beş yüz yirmi MyClub parası dahil olmak üzere bir dizi farklı ödül kazanmak için bu üç haftalık kampanyanın son turunu her gün giriş yapın. Yani arkadaşlar giriş kampanyası ödülü vermiş Konami. Bakalım giriş kampanyası ödülünde neler vermiş başka. İzci vermiş. Yani arkadaşlar beş yıldızlı yetenek avcısı vermiş. Özel D P antrenörü vermiş on tane. Beceri antrenörü vermiş on tane. Pozisyon antrenörü vermiş on tane. MyClub Joins beş yüz yirmi vermiş. Yani beş yüz yirmi MyClub parası vermiş. dördüncü gün giriş bakalım iki, dört, beşinci gün giriş kampanyası olarak arkadaşlar. beşinci gün giriş yaptığınızda beş yüz yirmi MyClub parası kazanabiliyoruz. Ee, o zaman kazanmışız hatta. Sözleşme yenileme bileti vermiş arkadaşlar. altıncı gün on tane sözleşme yenileme bileti vermiş ve yedinci gün arkadaşlar yani son gün giriş yaparak beş yıldızlı yetenek avcısı vermiş. Ve arkadaşlar birinci yetenek avcısı Juventus'un beş yıldızlı yetenek avcısıymış ve sonuncu yedinci günde verdiği yetenek avcısı da Manchester United'ın beş yıldızlı yetenek avcısıymış. Yani bu iki takım da efsane yani bu yetenek avcılar bile çok zorluklarla alıyoruz biz e, Konami'den. Hemen şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, önemli kısmımıza geldik. Alacağımız ödüller bu sene neler olacak? Konami yani bu yıl başında bizlere ne ödüller verecek? Hepsini zaten ben gösterdim. Görselli bir şekilde tahminlerimi yaptım. Sizler de arkadaşlar yorumlar kısmına e, tahminlerinizi yazabilirsiniz. E, herkes yazsın diyorum. E, yorumlar kısmına bakalım. Konami bizlere ne ödüller verebilir? Tahminlerinizi yapın bakalım. Arkadaşlar videonun başında da söyledim. Like'ını atlayanlar için tekrardan söylüyorum. İkonik paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum ve hemen konumuza geçiyorum. Arkadaşlar birinci ödül olarak ikonların gelmesini bekliyorum. Liverpool ikonlarını. Hemen şöyle baktığımızda Gerrard var, Fernando Torres var. Böyle güzel efsane e, isimler var.
İkonları biraz daha e, yoğun gelmesini bekliyorum yani bu ödüller kısmında. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen sene ikonlar yoktu. iki bin yirminin sonlarına doğru çıkmıştı ikonlar. Yani bu sene de arkadaşlar e, ikonlardan yani bedava bir ikon gelmesini bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim. Hemen şöyle baktığımızda Juventus ikonlarının da gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Juventus ikonlarından da efsane isimler var. Şöyle baktığımızda dört tane falan ikon var. İnşallah dediğim gibi ikonlara biraz daha ağırlık verir Konami ve bizleri sevindirir diyorum. Geçen sene arkadaşlar sarı efsanelere biraz daha yoğunluk gelmişti. Bakın sarı top efsane demiyorum, sarı efsane diyorum. Ee, zaten e, videonun başlarında da söylemiştim. Maradona olsun, Roberto Carlos olsun, Ronaldinho olsun. Bunlar sarı olarak gelmişti. Yani ikon kart olarak gelmemişti. Zaten o dönemlerde de ikon kart yoktu. Hemen şöyle baktığımız arkadaşlar bedava efsane gelebilir. Yani bedava efsaneleri içerisinde sarı efsaneler e, kastım yani bedava efsaneden söylentim arkadaşlar. Bedava efsane olarak arkadaşlar Legends e, gelebilir. Bu yani Legends or with e, kulüp gelebilir. Yani bunların içinde arkadaşlar Ronaldinho olabilir, Beckham olabilir, Vieira olabilir, e, Nedved olabilir, Oliver Kahn olabilir. Böyle güzel isimler olabilir. Bu arkadaşlar e, Konami'nin zaten stabilleşmiş bir ödülü. Her yıl başında bildiğiniz üzere Konami herkese e, bedavadan efsane dağıtıyor. Yani şu ana kadar ben on sekiz e, PES on sekizden beri oynuyorum ben bu oyunu arkadaşlar. Konami yılbaşında herkese bedava ödül vermişti. on sekizde de yanlış hatırlamıyorsam on dokuzda da verdi, yirmide de verdi ve yirmi birde de ben bu seriyi devam ettireceğine inanıyorum Konami'yi. Konami'nin yani. Hemen şöyle baktığımızda e, bedava ödülleri arasında Maradona verebilir, Ronaldinho verebilir, Nedved verebilir arkadaşlar ve Iniesta da bildiğiniz üzere efsane oldu. Iniesta'yı da efsaneleri içine kattım arkadaşlar. İnşallah şöyle bir top açılımı verir ve bizleri sevindirir. Bildiğiniz üzere Maradona olsun, Ronaldinho olsun, ikisi de efsane. İkisi de çıkarsa çok sevinirim arkadaşlar. Yani bir ayırdım yapamam yani şu çıksın şu çıksın diyemem. Çünkü hepsi birbirinden güzel efsane. Hemen şöyle baktığımızda dünkü videoda da arkadaşlar bahsetmiştim. Efsane boxlara Konami bize ne zaman getirir? Arkadaşlar bu kampanya içerisinde getirebilir. Çünkü geçen sene üç kere dört kere getirmişti. Bu sene de arkadaşlar Konami'nin efsane boxlara top açılımı getireceğine inanıyorum. yirmi beş bin G P'li ve iki yüz elli MyClub paralı açabileceğimiz arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımızda yeni ikonlar gelebilir arkadaşlar. Messi olsun, Ronaldinho olsun, Maradona olsun, Oliver Kahn olsun, Beckenbauer olsun arkadaşlar, Ronaldo olsun. Ee, güzel isimler var. Ee, inşallah böyle ikonlar da getirir diyorum.
Ee, Barcelona'nın ikonlarını getirebilir arkadaşlar. Böyle bir güzel bir top açılımı yapabiliriz diyorum. Ee, evet arkadaşlar, bu ödülleri getirebileceğine inanıyorum Konami'nin. Çünkü arkadaşlar bu bazı ödüller zaten Konami'nin yılbaşında stabilleşmiş ödülleri. Ee, zaten dediğim gibi on sekizden beri bir bedava efsane veriyordu. Yani geçtiğimiz günlerde bildiğiniz üzere Rookie Challenge'dan bedava efsane vermişti Konami. Bu e, bedava efsanesi de Rookie Challenge'dan getirebilir arkadaşlar. E, dediğim gibi inşallah getirir. Herkese bedavadan Ronaldinho olsun, Maradona olsun, içinde güzel isimleri olduğu bir top açılımı getirebilir. İnşallah güzel bir box sıra getirir. Yani bizleri biraz heyecanlandıracak güzel ödüller verirse bedavadan bir MyClub parası verebilir. Bakın geçen sene bir MyClub parası vermiş. Yetenek avcısı verebilir. Tabii ki de bu Konami'nin elinde olan şeyler arkadaşlar. İnşallah güzel ödüller getirir ki bizleri de heyecanlandırır. Şimdilik bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna gömçürün diyorum. Abone değilseniz abone olup bildirimler için gibi böyle efsane videolardan en kısa sürede haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.